Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi Karatepe köyündeyiz. Burası Karatepe Karatepe Kilim Kooperatifi.
Kooperatif.
Hatice Hoca şimdi bizi buraya tanıtacak.
Bak bu ip e, kirmen. İp sarıyoruz bunu yine. Yün eriyoruz.
Hı.
Bu çıkrık çok eski. Bunun da bu şekilde ip bükülüyor. Bak böyle kilimlerimiz var. Burası doğa, doğal kök boya. Bak boya tablosu var. Her renk burada.
Hocamız da çek.
Hı hı.
Hocamız da çek onu.
Bu şekilde bak horoz, horozlu kilimimiz var. Panomuz asmak için.
Hepsi bazı
Çocuk odası için Nasrettin Hoca var. Bak şöyle geyikle manzara var.
evet şu ne? Peki.
Bunlar çomça.
Evet.
Bulgur filan yine kaynatırken, tirşik pişirirken bunlar. Şöyle tespihlerimiz var. Kök boyalı. Andızdan.
Evet.
Şöyle bak kuşlu panomuz var. Sehpa üzeri için. Böyle duvar asmak için.
<laughs>
Bak şöyle yine aynı böyle kız çocuk resmi var. Yine asmak için. Şöyle bak bunlar da şey. Bu da tank on beş Temmuz.
Şeyler.
Evet. Bu şekilde. Şöyle çantamız var.
Hı, onlar güzelmiş.
Bayanlar çantası. Şunlar heybe.
Peki bun, bunlar yapılırken zor mu?
Kilimimiz. Bunlar yapılırken çok zor. Ben e, şurada göstereyim. Bir. Bu tezgahımız. Tezgahımızda da kilim yapıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde el dokuma bu şekilde yapıyoruz. Şu kirpik bunun ismi. Bununla sıkıştırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu an şu telefon çantası yapılacak bunlar. Bunlar telefon çantası olacak. Telefon koymak için. Bu şekilde.
Bir de onları şimdi birleştirmek ve ip şeyleri var. Burası dünyaca ünlü Osmaniye'nin e, kilim şeyleri.
Burada işte burada işte bir tane kadın mı ne işte tabaktan bir şeyler mi ikram ediyor. Evet arkadaşlar, bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Karatepe Kerim Kooperatifindeydik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.